Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin genç ve başarılı oyuncuları Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in muhteşem görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenledim. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.